Merhabalar. İş Sağlığı ve Güvenliği Bilgi Yönetim Sistemi yazılımımızın kullanım kılavuzu videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda, muayene raporu toplu indirme sayfamızın kullanımını göreceğiz. Kaydetmiş olduğunuz muayene raporlarını toplu bir şekilde indirmek için, çalışan sekmesi altından muayene raporu toplu indirme sayfasına geliyoruz. Toplu rapor indirmek için, listeden son yazdığımız raporları ya da dilersek filtreleyerek belirli bir tarih aralığı, kayıt durumu, rapor türü ya da çalışan adı seçerek görüntüleyebiliriz. Tek seferde en fazla 10 adet rapor seçilebilmektedir. Ben 5 tane seçeceğim. Daha sonra, form türü kutucuğuna tıklayarak, muayene formlarının birebir tam halini mi, yoksa işverene ya da firmaya verilecek bir özet hali olan işveren bilgilendirme formu olarak mı alacağımızı seçiyoruz. Seçtiğimiz raporları, Excel olarak hazırla ve indir ya da PDF olarak hazırla ve indir butonlarını kullanarak, dosyalanmış bir şekilde indirebiliriz. Yazılımımız mobil uyumlu olduğu için, muayene raporlarınızı telefonunuza ya da tabletinize de indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kazasız çalışmalar dileklerimizle.